Ay aman. Benim matematiğim yetmedi. Ne kadar çok para var burada.
Var ya her gün böyle iş yapsak bir yıla zenginiz ha. <laughs>
Herkes ne kadar memnun ayrıldı ama değil mi? E tabii bunda benim canım arkadaşımın pastalarının payı büyük. Ya abartma Gonca, hepimizin başarısı.
Evet, hepimizin başarısı. Biz çok iyi bir takımız. Kanka sen de takımdasın.
Teşekkürler kanka.
Ya bir şey diyeceğim ya. Bence asıl bugünü kutlamalıyız.
Kesinlikle. E hadi hep beraber gidip bir şeyler yiyelim.
Bence burada yemek yiyelim. E siz yemekleri alın, biz de sofrayı hazırlayalım.
E tamam, süper fikir. E, ne yemek istersiniz peki?
Şey pizzaya ne dersiniz?
Harika. Gel biz de tabakları çıkaralım.